Tövbe işareti ne demek? Bilerek veya bilmeyerek, açıktan veya gizlice işlenmiş günahlardan, hatalardan pişmanlık duymak, onları bir daha yapmamaya karar vermek ve yeniden aynı günahlara düşmemek için çaba göstermektir. Tövbe Allah'tan özür dilemek, hatalardan dönüp Allah'a yönelmektir. İşlenen suç ve kabahatten dolayı Allah'tan utanarak bağışlanmak için samimiyetle yalvarmaktır. Allah işlenen günahlara karşı çok sabırlıdır. Kullarının arınmak için tövbe etmelerini bekler. Tövbe etmek Allah'ın kullarına bir armağanıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bütün insanlar hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı hatalarından dönendir. Rabbim beni bağışla, tövbemi kabul et. Şüphesiz sen tövbeleri kabul eden ve bağışlayansın. Amin.